Otururken de sürekli bana bakıyor zaten. Büyüdükçe daha bir bağlanıyorlar. Kim geldi? Yani kızımın tekrardan hani bana seslenişini duymak, tekrardan baba dediğini duymak. Tabii ki de çocuğu için bunu ister. Ama biz tabii biraz daha fazla istiyoruz galiba. Umarım bizim sesimizi duyanlar olur. Bize bu konuda yardımları dokunur, faydaları dokunur. Tekrardan baba dediğini duymak, bilmiyorum. Anlatılabilecek bir şey değil yani. Umarım. Bir yaşından beri bir gelişim geriliği olduğunu fark etmiştik. O zamandan bir yaşında başlamıştık hastaneye gitmeye. Çünkü çok geç oturmaya başladı. Kafasını tutmakta zorlanıyordu. Yürüyemiyordu. Hani bu gibi şeylerden bir yaşında biz başladık. Bir yaşından beri hastanelere götürüyorduk. İşte daha sonra herhangi bir teşhis konulamadı. Yaklaşık olarak 2 sene bir hastaneye gittik. O sıra işte gelişim geriliği olduğu söylendi ama bir teşhis konulamadı. Sonra başka bir hastaneye geçtik. Fizik tedaviler görmeye başladık. Bu şekilde 4 yaşına kadar konuşabildi. Tutunarak yürüyebildi. Yalnız hiç kendi başına yürüyemedi. Sadece yani konuşabiliyordu. Normal konuşmasında ya da kendini anlatmasında bir sıkıntı yoktu. Yalnızca yürüyemiyordu. Tek sorunu buydu. Kendini dengede tutmakta güçlük çekiyordu. 4 yaşını işte birkaç ay geçmişti 4 yaşında. O sıra bir rahatsızlandı gece. Hastaneye götürdük biz de. Takipli oldu hastaneye. Meğersek hani biz onu o zaman idrak edememiştik. Vücutta enerji eksikliği olmuş. Metabolik ve mitokondriyal rahatsızlığından dolayı. Bu sebepten enerji eksikliğinden akciğer hastanedeyken kendini kapattı. Ondan sonra işte canlandırma odasına alındı, müdahale edildi. Daha sonra yoğun bakıma girdi, işte 3,5 ay yoğun bakımda kaldı. Yoğun bakımda işte nefes almıyor diyerek yani boğazı delindi, trakeostomi açıldı. Sonra burnundan beslenmeye başladı. Daha sonrasında epilepsi çıktı. Epilepsi de yoktu o zamana kadar. Sonradan çıktı. O şekilde hastanede 3,5 ay kaldıktan sonra yaşam destek cihazı ve hani diğer cihazlarla birlikte çıkarttık hastaneden. Süre gelen zamanda işte yaşam destek cihazından ayırdık. Artık kendi başına nefes alıyor. Yaklaşık 4 senedir kendi başına nefes alıyor. Ama işte epilepsisini ya da trakostomisinden kurtulma, epilepsisinden kurtulma, Gibi hani bir ilerleme kaydedemedik. Yani Leigh sendromu soru işaretli bir tanı konuldu. Metabolik ve mitokondriyal rahatsızlığı var. Yani bu şekilde bunun dışında dediğimiz gibi trakeostomisi var. Nazogastrikle besleniyor ve epilepsisi var. Yaklaşık 5 senedir bu şekilde, evet. Bu metabolik ve mitokondriyal rahatsızlıkla ilgili tedavisinin olup olmadığını bilmiyorum. Doktorun söylemesine göre yok. Ama İstanbul'da bir kök hücre merkezi vardı mesela, yaklaşık 2 sene önce aramıştım. Araştırma aşamasındayız demişlerdi. Bir sonuç elde ettiler mi etmediler mi ya da dünyanın herhangi bir yerinde var mı bilmiyorum. Bunu en iyi doktorlar bilebilir. Onun dışında epilepsisini düzeltebildiğini iddia eden bir doktor var. Yani haberlerde, televizyonda gördüm. Ne derece doğru bilmiyorum ama epilepsiyi bitirdiğini söylüyor. Bu şekilde epilepsisinden kurtulabiliriz. Ekstra olarak doktorlar tabii daha iyi bilir. Fizik tedavi yöntemiyle ya da farklı bir yöntemlerle yeme yutma alışkanlığı kazandırarak boğazındakinden ve nazogastrikten kurtulabiliriz. Çünkü boğazının kapatılmamasının tek sebebi yeme yutma alışkanlığının olmaması. Çünkü kendi başına nefes alabiliyor. 4 senedir de bu şekilde. Takipli doktorlarımızın söylediği de o. Yeme yutma alışkanlığı olmadığı için boğazını kapatamıyoruz. Hani bunu doktorların vermiş olduğu bir fizik tedavi yöntemiyle ya da farklı bir yöntem bilemiyorum orasını. Boğazındakinden, burnundakinden kurtulabiliriz. Epilepsiyi dediği gibi bitirebilirse ekstra olarak metabolik ve mitokondriyal rahatsızlığıyla ilgili de yani bilmiyorum, araştırıyoruz. Yani belki daha bizi aydınlatacak bir doktor ya da başka biri bulabiliriz diye düşünüyorum. Yani benim tek amacım bir baba olarak görevim çocuğumun sağlığına kavuştuğunu görmek. Yürüyebildiğini ki hiç göremedim. İnşallah bundan sonra göreceğim. Hani okula gidebildiğini görebilmem. Yürüyebildiğini görebilmem. Tekrar bana baba diye seslenişini duyabilmem. Yani bunlar benim için zaten hani dünya üzerinde cenneti yaşamak gibi bir şey olacak. Ya bunun için bana yardımcı olabilecek doktorlar ya da bilmiyorum hani herhangi bir gücü, kudreti olan benim çocuğuma tedavi bulabilecek kişilere sesleniyorum buradan. Sesimizi duysunlar. Benim çocuğumun tedavisi için bize fayda kimin dokunursa Allah razı olsun. Yani söyleyebilecek çok da bir şeyim yok. Tek çarem, tek çözümüm bu çocuğu sağlığına kavuşturabilmek. Benim gücümün yettiği yere kadar yaptım. Ama buradan sonrasını ben bilemiyorum, bulamıyorum, yapamıyorum. Çocuğum için bekliyorum. Umarım sesimizi duyarlar. Çok nazlı ya. Adını Naz koyduk. Hata mı yaptık, ne yaptık bilmiyorum.
4 yaşına kadar yani gelişim geriliği vardı ama konuşabiliyordu. Yani 4 yaşında bir çocuk ne kadar konuşabiliyorsa konuşuyordu ve çok zeki bir çocuktu. Çok zeki ve akıllıydı, titizdi. Yani bilmiyorum. Şimdi eğer sağlığı yerinde olsaydı nasıl bir çocuk olurdu bilemiyorum ama çok konuşkandı. Çok çeneliydi. Belki artık inşallah düzelirse daha iyi olur. Tekrar konuşabiliriz belki, muhabbet edebiliriz belki kızımla. 2 dakikada filtreyi atar, kafasını böyle yere atar. Protestoyu çok seviyor. Aspirasyon sondası gibi gibi. Onun dışında şey var. Heyet raporları yani genelde geliyor nöbet ilacı. Onun dışında heyet raporları var. İşte yaklaşık 1,5 yaşından beri çıkarttığımız heyetler var. Şu anda 9 yaşında. Genetik sonuçlar. Bu şekilde genetik sonuçları da var. İşte kan tahlilleri, idrar tahlilleri.